Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu son videoda sizlere tilkiyi birleştirme ve yüz işlemesini anlatacağım. Malzeme bilgilerini videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videomu beğenip paylaşmayı, yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca aklınıza takılan her soruyu yorumlara yazabilirsiniz. Hazırsanız tilkimizin parçalarını birleştirmeye başlayalım. Tilkimizin kafasıyla gövdesini birleştiriyoruz. Gövdesine de ip bırakmıştım. Onu kestim. İpimi içine çektim. Kafasında krem ve turuncu renkli ipimizle dikmeye devam ediyorum. Şurada 3 tane sık iğnemiz var. Öncelikle hemen yanına batıyorum. Tekrar aynı yere batıp şu uç kısımdan çıkıyorum. İpimizi başa getirdim. Gövdeye batıyorum. Gövdeye battım. Bir gövdeden alıyorum, bir kafadan alıyorum. Tekrar kafaya bir yanındaki ilmeğime batıyorum. Bu şekilde sıra boyunca gidiyorum. Hemen bir yanındaki ilmeğime batıyorum. Tekrar gövdeye batıyorum. Bir kafadan bir gövdeden alıyoruz. Hemen bir yandaki ilmeğime batıyorum. Kafada. Gövdede de bir yandaki ilmeğime batıyorum. Bu şekilde turuncuya gelene kadar dikme işlemini yapıyoruz. Bir gövde, bir kafaya batıyoruz, bir gövdeye batıyoruz. Sırayla dikme işlemini yapıyoruz. Turuncu renkli ipimizle boyun bölgesini diktim. Bir tur daha geriye doğru geldim. Sağlam olması için iki kez geçtim üzerinden. Hemen yanındaki ilmeğime batıyorum. Gövdeye battım. İpimizin sökülmemesi için düğümümü atıyorum.
İpimizi gövdemizin herhangi bir yerinden çıkartıyorum. İpimizi kesiyoruz. Krem renkli ipimi iğneme geçirdim ve dikmeye devam ediyorum. Hemen yanındaki ilmeğime battım. Gövdeye batıyorum. Tekrar kafaya batıyorum. Hemen yanındaki ilmeğime battım. Bir kafaya bir gövdeye batarak dikme işlemini gerçekleştiriyorum. Hemen yanındaki ilmeğime batıyorum. Dikerken ipimizi çekiyoruz. Hemen bir yanındaki ilmeğime battım. Boynumuzun içine biraz daha boncuk silikonu ilave ediyorum. Tilkimizin boynunu doldurdum. Hemen bir kafadan alıyorum, bir gövdeye batıyorum. Bir kez bu şekilde diktim, geriye döndüm, tekrar diktim. Sağlam olması için bir iki kez üzerinden geçebilirsiniz. Hemen yanındaki ilmeğime batıyorum. İlmeğimin arasından ipimi geçiriyorum. İpimizi kafanın herhangi bir yerinden çıkartıyorum. Bir daha batıyorum. Tekrar çıktığım yere birkaç kez daha batıyorum.
İpimi çekerek kesiyorum. Ve tilkimizin kafasıyla gövdesini birleştirdik. Tilkimizin ayağını sabitledim ve dikiyorum. Tilkimizin ayağını tam olarak yüzümüzdeki krem renkli ipimize göre ayarladım. Hemen dikiyorum. Şu sıra boyunca dikme işlemini uyguluyorum. Tekrar battığım yerden tekrar çıktığım yere tekrar batıyorum. Ve tam olarak ayağımızın olduğu yerden çıkıyorum. Bir yandaki ilmeğime batıyorum. Üst kısımdan çıkıyorum. Hemen ayağımın altından batıyorum. Şu sırayı diktim. Şu sırayı da dikiyorum. Tilkimizin ayağını diktim. Aynı şekilde diğer ayağı da dikiyoruz. Tilkinin ayaklarını diktim. Kollarını sabitledim. Hemen kolları biraz öne bakacak şekilde ayarladım. Yan şekilde dikiyorum. Şu şekilde göstereyim. Hemen batıyorum gövdeye. Şu şekilde şu sıra boyunca dikme işlemini uyguluyorum. Tekrar batıyorum.
İğnemizi çıkartabiliriz. Tekrar çıktığım yerden tekrar batıyorum. Hemen bir yanına batıyorum. Tekrar gövdeden çıkıyorum. Çıktığım yerden tekrar batıyorum. Tilkinin kollarını diktim. Kollarımız hazır. Kuyruğunu sabitledim. Kuyruğu tam olarak sihirli halkadan itibaren 2, 4, 6, 7, 7. sıradan itibaren sabitledim. Tam olarak ayaklarının hizasında aldım. Hemen batıyorum. İki ayaklarının tam ortasına kuyruğumu sabitledim ve dikiyorum. Bir gövdeye batıyorum, bir kuyruğa batıyorum. Çıktığım yerden tekrar batıyorum. Hemen çıktığım yerin bir yanına batıyorum. Sabitleme iğnelerini çıkartabilirim. Çıktığım yerden tekrar batıyorum.
Şu şekilde 2-3 sıra dikiyoruz kuyruktan. Tilkinin kuyruğunu diktim. Hemen 3 tane sık iğne olacak şekilde şuraya kadar diktim. Ve kuyruğumuz hazır. Kulağını sabitledim. Kulağını tam olarak sihirli halkadan itibaren 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıraya sabitledim ilk iğnemi. Diğerini de tam ortalayarak bu şekilde hemen dikme işlemine geçiyorum. Çıktığım yerden tekrar batıyorum. Hemen bir yanındaki ilmeğime batıyorum. Tam yukarıdan çıkıyorum. Kulağımdaki ilmeğime battım. Hemen iğnemi çıkartıyorum. Bir yanındaki ilmeğime batıyorum. Şimdi arka kısmını dikiyorum. Sıra boyunca arka kısmını dikiyorum. Hemen battım. Kafadan çıkıyorum. Hemen kulaktan ilmeğime battım. Bir yandaki ilmeğime batıyorum. Sıra boyunca dikme işlemini uyguluyorum. Tilkinin kulağını diktim. Hemen yan taraftaki ilmeğime batıyorum. Sökülmemesi için düğümümü atıyorum. Düğümümü attım. Hemen kulağımıza batıyorum. İpimi herhangi bir yerden çıkartıyorum.
Çıkan ipi de kesiyoruz. Aynı şekilde diğer kulağı da dikiyoruz. Kulaklarımı diktim. Burnumun yerini belirledim. Sağ ve sol göz arası 4 tane sık iğne bıraktım. 2 tane sık iğne arası burnumu işliyorum. Toplamda 2 sıra arasına işliyorum. Hemen alt kısımdan batıyorum, üstten çıkıyorum. Normal kahverengi renkli ipimi kullanıyorum. Hemen diğer taraftan çıkıyorum. Tam orta kısımdan çıkıyorum. Tekrar batıyorum. Hemen üst taraftan geçiyorum. Tam alt taraftan çıkıyorum. Alt taraftan çıktım. Hemen tam ortaya batıyorum. Çıktığım yerden tekrar batıyorum. İpimizin sökülmemesi için birkaç yere batıyoruz. Tekrar batıyorum. İpimi kafasında gezdiriyorum.
İpimi kesiyorum. Ve tilkimizin ağız ve burun işlemesini yaptım. Tilkimiz hazır. Arkadaşlar bu videoda sizlere tilkimizin birleştirme ve yüz işlemesini anlattım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.